Evet değerli izleyenler, bugün Yeşilyurt Kent Konseyi olarak Covid-19 virüsüyle ilgili bir farkındalık çalışması yapıyoruz. Virüs kostümü giyen arkadaşlarımızla birlikte Yeşilyurt'un sokaklarında, Yeşilyurt'un caddelerinde ve parklarında gezerek maske takmayan vatandaşlarımızı uyarıyoruz ve virüsten korunmanın ana kuralı olan 3 kuralı hatırlatıyoruz. Maske, mesafe ve hijyen diyoruz. Ayrıca sevgili belediye başkanımız Sayın Mehmet Çınar'ın da hediye etmiş olduğu maskeleri bütün vatandaşlarımıza takdim ediyoruz. İsmin nedir senin?
Ebrar.
Ebrar. Bunu tanıdın mı?
Tanıdım.
Kim o?
Korona.
Ondan korunmak için ne yapmamız lazım?
Yaklaşmamız lazım.
Başka?
Başka da bizi öpmemiz lazım.
Sizi öpmemesi lazım.
Evet.
Peki maskemizi takacak mıyız?
Evet.
Sonra başka ne yapacağız? Ellerimizi.
Ellerimizi yıkayacağız.
Başka bir de gerekmediği sürece sokağa.
Çıkmayacağız.
Evet, ne yapıyormuşuz?
Sokağa çıkmıyormuşuz.
Peki, teşekkür ederiz sana. İsmin nedir?
Benim adım Fatih.
Fatih. Tanıdın mı sen bu arkadaşı?
Tanıdım korona.
Kim o?
Korona.
Ondan korunmak için ne yapmamız lazım?
Maskeyi takalım, yaklaşmayalım.
Başka?
Maskemizi takalım, ondan sonra bol bol yemek yiyelim ve ellerimizi yıkayalım.
Bir de gerekmediği sürece
Hiç kimseyi öpmeyelim, hiç kimsenin suyunu içmeyelim.
başka bir de dışarı çıkmamız lazım, doğru mu?
Çıkmamamız gerek çünkü korona bulaşır.
Evet, teşekkür ediyoruz sana. Evet, seni tanıyalım. Merhabalar.
Melia Sude benim adım.
Meliha Sude. Tanıdın mı bu arkadaşı?
Evet.
Kim o?
Virüs.
Benim adım Yağmur.
Yağmur, kaç yaşındasın?
7.
7 yaşındasın. Bu arkadaşları tanıdın mı?
Evet.
Kim onlar?
Koronavirüs.
Onlardan korunmamız için ne yapmamız lazım?
Maske takmalıyız. Ellerimizi yıkamalıyız.
Merhabalar, sizi tanıyalım.
Bekir Yusuf Bozbayır ismi.
Bekir Yusuf. Arkada bir mahlukat duruyor. Bunu tanıyor musun?
Koronavirüs.
Koronavirüs. Ondan korunmak için ne yapmalıyız?
Maske, sosyal mesafe ve temizlik kurallarına uymak.
Emre.
Emre. Sen tanıyor musun arkadaşı?
Ha, tanıyorum abi.
Kim o?
Kim tanımaz ki?
<laughs> Lanet olsun.
Koronavirüs. Lanet olsun.
Bundan korunmak için ne yapmalıyız?
Maske, temizlik, mesafe.
Bir de.
Bir de gerekmediği zaman dışarı çıkmamalıyız.
Peki, teşekkür ediyoruz sizlere. Arkadaşı tanıyor musunuz?
Virüse benziyor.
Peki bu virüslerden korunmak için ne yapmalıyız?
Vallahi virüsten korunmak için elimizden geldiği kadar evden çıkmamamız lazım.
Evet.
Kendimizi korumak lazım.
Çıksak da mesafeli olmamız lazım.
Maskemizi takmamız lazım, mesafeli olmamız lazım.
Maskeyi takmamız lazım. Evet.
Bir de hijyen noktasında pekala.
Dikkat etmemiz lazım.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Bırakmam. Merhabalar.
Merhaba.
Bu arkadaşı tanıyor musunuz? Böyle gel.
Virüs.
Peki korunmak için ne yapıyoruz?
Maske takıyoruz, elimizi yıkıyoruz.
Başka? Başka?
Mesafeli duruyoruz.
Bir de son olarak gerekmediği sürece
Kimseyle yakın temasa geçmiyoruz.
ve dışarı çıkmıyoruz.
Aynen, dışarı çıkmıyoruz.
Teşekkür ediyoruz. İsim neydi?
Muhammed.
Muhammed. Memnun olduk.
Ben abi.
Hayırlı ve sağlıklı günler diliyoruz. Gel bakalım böyle gelsen. Gel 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 gel. Tanıyor musun bu arkadaşı?
Evet, tanıyorum.
Kim bu?
Dayamam.
Kim bu?
Dayamam bir kap.
Söylemez misin? Mikrop değil o, koronavirüs.
Koronavirüs.
Peki korunmak için ne yapıyorsun koronavirüsten?
Market akıyorum.
Başka ne yapıyorsun?
Bir de koyana döküyorum.
Kolonya döküyorsun. Bir de gerekmediği sürece dışarı çıkmıyorsun, doğru mu? Pekala. İsmin neydi senin?
Eymen Tatay.
Eymen.
Eymen Tatay.
Memnun oldum Eymen'cim. Seni tanıyalım.
Benim adım Belinay.
Belinay, bu arkadaşı tanıyor musun?
Evet, COVID-19.
Covid-19. Oo, süpersin. Peki korunmak için ne yapıyorsun?
Mesafemi dikkat ediyorum. Ellerimi yıkıyorum dışarı çıktığım sürece. Zorunlu olmadıkça da dışarı çıkmıyorum.
İsminiz nedir?
Nesibe.
Nesibe. Bu yandaki arkadaşı tanıyor musun?
Evet.
Kim o?
Koronavirüs.
Koronavirüs. Ondan korunmak için ne yapmalıyız?
Mesafeyi korumalıyız.
Başka?
Maske takmalıyız.
Bir de
Hijyene dikkat etmeliyiz. Ellerimizi yıkamalıyız.
gerekmediği sürece
Dışarı çıkmamalıyız.
teşekkür ediyoruz sana. Gel bakalım seni tanıyalım. İsmin nedir?
Şeyma.
Şeyma. Bunu tanıdın mı? Kim bu?
Koronavirüs.
Ondan korunmak için ne yapmalıyız?
Ellerimizi yıkamalıyız.
Evet, başka?
Mesafeyi korumalıyız.
Evet, süpersin, başka?
Maske takmalıyız.
Aa, süpersin. Bize bu üç doğru cevap verdiğin için biz sana maske hediye edeceğiz.
Teşekkür ederim.
Biz sana teşekkür ediyoruz. Sağlıklı günler diliyoruz. Merhabalar.
Merhaba.
Sizleri tanıyabilir miyiz?
Mehmet Ali Tuzcu.
Mehmet Ali Bey, bu arkadaş tanıdınız mı?
Bu koronavirüs.
Evet, koronavirüs. Peki koronavirüsten korunmak için ne yapmalıyız?
Maske, temizlik ve sosyal mesafe.
Bir de evet.
Hatta şu an bile koruyalım.
Evet, şu an bile korumamız gerekiyor.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar size birer maske hediye edecek. Sağlıklı günler dileriz.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Merhaba.
İsmin nedir senin?
Ahmet Kerem.
Ahmet Kerem. Bu arkadaş tanıdın mı?
Evet.
Kim bu?
Korona.
Ondan korunmak için ne yapmalıyız?
Maske takacağız, elimizi sık sık yıkayacağız. Sosyal mesafeyi koruyacağız.
Bir de gerekmediği sürece Çok teşekkür ederim.
dışarıya çıkmayacağız.
Merhabalar.
Merhaba.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Songül Bakırcı.
Songül Hanım, bu arkadaşı tanıdınız mı?
Tabii ki virüs.
Bundan <laughs> Süpersiniz.
ama yaklaşma.
Bundan korumak için ne yapmamız lazım?
Maske, mesafe, temizlik.
Temizlik. Bir de gerekmediği sürece
bir arada bulunmamak, mesafeyi korumak.
Teşekkür ediyoruz.
Başka da ne yapalım? Virüsü çekebilir miyim?
Tabii ki, tabii ki. Buyurun. Merhabalar.
Merhaba.
Bu arkadaşı tanıdınız mı?
Evet, çok tanıyorum.
Kim? Kim bu?
Korona. Korona.
Koronavirüs. Peki korunmak için ne yapıyorsunuz?
Hijyene dikkat edeceğiz. Ellerimizi sık sık 20 saniye boyunca yıkayacağız. Maskemizi takacağız ve gerekmediği sürece dışarı çıkmayacağız.
Çok teşekkür ediyoruz. Size sağlıklı ve mutlu günler diliyoruz.
Merhaba.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ahmet ben.
Ahmet Bey, bu arkadaşı tanıdınız mı?
Yani.
Peki vazgeçilmezimiz oldu.
maalesef vazgeçilmez Günlerde, evet.
Korunmak için ne yapıyorsunuz?
İşte maske, mesafe, temizlik. Hani olabildiğince uymaya çalışıyoruz.
Dikkat ediyorsunuz. Bir de gerekmediği sürece dışarı çıkmamaya çalışıyoruz.
Evet. Kesinlikle.
Peki, teşekkür ediyoruz. Sizlere sağlıklı ve mutlu günler diliyoruz.
Rica ederim. Sağ olun. Sağ olun.
Bu arkadaşları tanıdınız mı?
Hayır.
<laughs> Neye benziyorlar?
İyi bir koronavirüsü bence.
<laughs> Korunmak için ne yapıyorsunuz?
Uzaklaşın diyoruz.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Hepimiz uzaklaşın.
Sağlıklı günler diliyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Merhabalar. Siz tanıdınız mı arkadaşlarımızı?
Merhabalar. Evet.
Neye benziyorlar?
Virüs.
Peki korunmak için neler yapıyorsunuz?
Maske kullanıyoruz.
Başka birincisi.
Temizliğe dikkat ediyoruz.
2,
Mesafeyi koruyoruz.
3, bir de gerekmediği sürece.
Başka? Dışarı çıkmıyoruz.
Evet, harikasınız. Bizden maske kazandınız. Teşekkür ediyoruz. Sağlıklı günler diliyoruz.
Teşekkür.
<laughs> Neye benziyor?
Koronavirüs.
Peki korunmak için ne yapıyorsunuz?
Tabii sosyal mesafe, temizlik, maske.
2, bir de 3.
Tabii.
<laughs> Evet, tiyatrocusunuz galiba.
Efendim?
Tiyatrocusunuz galiba.
Yok değilim ama seviyoruz.
Bayağı iyi oynadınız ama.
Ama yaklaşmasın.
<laughs>
<laughs> Çok yaklaşım.
İsminiz nedir?
İsmim Ömer.
Ömer Bey, tanıdınız mı bu arkadaşı?
Yani maalesef tanıştık bu yılı ya.
Tanıştınız mı siz?
Maalesef. Yo, ben tanışmadım.
Ha, daha kısmet olmadı.
Ama yani uzaktan tanıyorum.
<laughs> Pekala. Korunmak için ne yapıyorsunuz?
<laughs> Korunmak için ne yapıyorum? Maske tabii ki her zaman takıyorum.
Birinci kuralımız.
Evde bile bazen aile içinde maskelerimizi kullanıyoruz.
Süpersiniz.
Bazen dışarı çıktığımızda falan.
İkinci kuralımız neydi?
Mesafeyi koruyoruz tabii ki de.
2 ve son ve üçüncü olarak
Son üçüncü olarak o nedir?
maske, mesafe ve hijyen.
Tedbir. Hijyen.
Bu arkadaşı tanıyor musunuz?
Evet, kendisi koronavirüsü.
Korunmak için ne yapıyorsun?
Maske takıyorum.
Başka?
Ellerimizi sürekli düzenli olarak yıkıyoruz.
2. Üçüncü kuralımız neydi?
Mesafemizi koruyoruz.
Süpersin. Ve son olarak ne yapıyoruz? Gerekmediği sürece harikasın.
Dışarıya çıkmıyoruz.
Sen bu sorulara doğru cevaplayarak ve bu kurallara uyduğun için sen bizden bir adet maske kazandın.
Var.
Sağlıklı günlerde kullanmanı dileğiyle.
Teşekkür.